Merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte cevap ver ya da öl oynuyoruz Roblox'ta ve arkadaşlar YouTube'daki öbür hesabımda artık video çekemiyorum diye artık bu hesapta video çekiyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman hadi videoya hızlıca geçelim. Ve evet, başladı arkadaşlar. Şimdi sorular gelecek. Takımların halinde oynanan ünlü bir spor adı verin. Basketbol. Evet. 10 blok kazandık. Diğerleri de ne yazdı? Onlar da mı basketbol yazdı bakacağım. Ne yazdılar? Onlar voleybol yazmış. Son popüler bir meyve adı. Ne olabilir? Brokoli. Yok, o sebze. Ne olabilir? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Karpuz. Karpuz. Aklıma başka hiçbir şey gelmedi. Karpuz yazdım ben de. Şimdi ne yazıyor? Dört mevsimden birini adlandır. İlkbahar. İlk bahar. 6 blok kazandım. Güzel. Bakalım sıradaki sorumuz ne olacak? Evet, gelecek şimdi sorumuz. Yavaş yavaşça yürüyen bir hayvan adlandır. Kaplumbağa. Lan niye olmadı? Niye olmadı? O zaman fare. Fare de olmadı. Kaplumbağa hızlı mı arkadaşlar? Kaplum. Belki yanlış yazdım. Böyle yazacağım. Olmadı. Ne yazacağım? Hiçbir şey kalmadı ki. Zürafa yazayım. Ama bitti çoktan. Bir şey yazamadım arkadaşlar ya. Popüler süper kahraman adlandır. Örümcek adam. 9 blok kazandım. Güzel yazdım. Arkadaşlar onlar çok uzun yazıyor. Nasıl yazıyor? Ya bu kız var ya. Bu kız çok uzun yazıyor. Ne buldu bakayım? Ne yazdı?
Spiderman. He. Ben örümcek adam yazdım. Ben de Spiderman yazdım. Uykuda yaptığımız şey rüya görmek. Rüya görmek. Osurmak da var. Evet. Drema Spider Drema uçabilen bir hayvan adlandır. Kartal. Beşiktaşlı değilim bu arada.
Ve o zamanlar kimseyi tanımadı birlikte. Pazara başladı. Bizimkiler vallahi.
Evet, şimdi hangi soru gelecek? Ama ben çok aşağıdayım arkadaşlar. Bir müzik enstrümanına isim ver. Gitar. Uzun. Gitar yazdım. Çünkü başka uzun bir şey yok. Başka uzun ne var? Gitar. 5 harfli. Piyano. O da 5 harfli. Ne olabilir en uzun? Flüt. O 4 harfli. Başka uzun bir şey yok ki. Bu kadar. Dünyanın en popüler araba renklerinden birini adlandır. Kırmızı. Kırmızı. Ama niye 3 blok kazandım? Kırmızı o kadar az kelime mi yani? Artık çok az saniyeler var. Elinizle yediğiniz bir şey adlandır. Kurabiye. Kurabiye 6 blok kazandırdı. Müthiş. Evet. Başlıyoruz yine. Ama ben çok aşağıdayım. Ben ölmek üzereyim. Üzerinde oturabil oyun koltuğu. Oyun koltuğu. Oyun koltuk. Oyun koltuk. Son anda yazdım. Oyun koltuk. Ama ben ölüyorum arkadaşlar. Hayır. Kırmızı meyve adlandır karpuz. Karpuz. Yazdım. Oy, 10 blok kazandım. Müthiş. Onlar da mı karpuz yazdı? Ne yazdı onlar?
En azından iyi yazdım. Yoksa ölecektim. Ama yine öleceğim arkadaşlar. Roblox'taki Brookhaven. Brookhaven. Evet, 10 blok, 14 blok kazan. Yok, 10 blok kazanmışım. Abi çok güzel yazdım bu arada. Brookhaven. Hayır hayır, gelme gelme. Ama çok uzun yazmamız lazım. Yoksa öleceğiz. Bir kız öldü. Pizza üzerinde bulunuyor herhangi bir şeyi adlandır. Zeytin. Zeytin. Allah, öleceğim. Hayır. Hayır hayır. Saçma gelme ya. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar şöyle. Aha. Oyunun grubuna mı katılmam gerekiyor diyor. Arkadaşlar ben elmasları alayım. <clears throat> Zengin oldum sonunda. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşürüz. Hihi.